Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün vlog çekiyorum ama yanımda bir şahıs daha var. Şahıs. Birazdan öbür arkadaşımız gelecek.
İkinci şahıs daha gelecek. İkinci şahıs gelecek.
<laughs> İkinci şahıs da gel. Üç, üç, üç şahıs. Üç şahıs oluyoruz. Benim de nasıl bir matematik varsa.
Üçüncü şahıs.
Çok zekiyim ayol. Kanka bizim öğretmen e, şey bir birkaç gün önce sözlü yaptı, tamam mı? Normal böyle söylemeden ayağa kalktı falan. Çok iyi bir arkadaşı var. Soruyu bildiğim. Soruyu çok hatırlamıyorum. Sınıf o soruda biraz zordu. Öğretmen tebrik edin arkadaşınızı dedi. Herkes alkışladı. Neyse arkadaşlar. Yanımızda çaylarımız da var.
Sonra bisküvitlerimiz de var.
Kanka Mira gelecek ya, bir tane daha çay gelmesi lazım. Bir tane daha bardak gelmesi lazım.
Doğru ne söyle?
Tam söyleyeyim. Gelirse tabii kanka annesinin kanka.
<gasps>
Bu arada şey demeyi unuttum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bizim eski kanalımızda bu şahıs da vardı.
Hala da var.
Ama maalesef.
Kanka o eski kanal ne oldu?
Ha. Hı?
Eski kanal ne oldu?
Kanka o şey oldu, kapandı. Ee, ben bir tane şeye tıkladım, oradan kapandı. Ve ben ikinci kanal daha açtım.
Ve iki yüz abone.
Ve diğer kanalım da var kanka. Başka bir kanal daha açtım ben. <laughs> Bu arada arkadaşlar bahçe biraz çürük gibi gözüküyor ama orası şey arkadaşlar, depo. Depo olduğu için öyle gözüküyor yani. Kömürler falan var.
Kanka oradan burası fark yok. Oradan buranın var.
Fark fark.
Fark var mı? Kanka. Nerede?
Arkadaşlar şey dedi, dişlerim çok beyaz gözüküyor dedi. Ya kötü, kötü bir şey anlamayın. Orada yemin ederim öyle dedi.
Yemin et.
<laughs> Yemin.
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 <laughs> Yemin. Oğlum çok güzel gözüküyor.
Evet.
Çal.
Sanki benim dudağımda ruj varmış gibi.
Benim de sanki sivilcelerim yok gibi. Kanka baksana buradan bana. Burada bana bakınca sivilceler var. Kanka baksana burada. Bir tane bile sivilce gözükmüyor.
Arkadaşlar sizin kameradan baktığınız gibi görünmüyoruz.
Mm-mm.
Daha da çok değişiriz biz.
Normalde çok çirkin.
Mesela bunun sivilceleri yok gözüküyor ama var. Benim dudağımda zaten dişlerim beyaz değil. Benim dudağımda da ruj yok.
Bakayım bakayım. Kanka şurada bir şey kalmış. Aa, hakikaten gözükmüyor. Kamera senden çok teşekkür ederiz. <laughs> Çok çirkin göstermediğin için. Ben buna daha edit yapacağım bu arada. Yapmam ben.
Kanka içine gir. Kanka bak bunlar düşecek.
Aa, bembeyaz.
Kanka çık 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 çık. Kanka çık çık. Şunu şey alacak. Arkadaşlar bu arada baba biz az önce şey dedik. Ya ay çok sıkılıyoruz. Bıktık. Bu arada ben bir tane suyu iki saniyede bitirdim.
Ve bu kadar suyu iki saniyede bitirdim. Bakalım şimdi ben kaç saniyede bitireceğim.
Gitti. <laughs> Dur dur gülmeyeyim. Gülünce daha cringe oluyor. O dedi <laughs> şey, şey ses nasıl lan o ses yapamıyorum. Hayır. <laughs> Arkadaşlar benim altımda pijama var.
<laughs>
Bakın. Kanka dur.
Daha dur. Ben bir şey yapacağım.
Kanka bak. Kanka!
<laughs> Arkada ben bir şey yapacağım.
<laughs>
Ben bir kayınbaba yemek getiririm gelen.
Ben bir kayınbabama yemek getirip geliyorum.
Ben bir ben bir kayınbabam yemek getiririm gelen.
Arkadaşlar bu arada bizim arkadaşımda hiç kimse böyle e, şey utanmaz. Yani biz neyse.
Utanmaz birileriyiz.
<laughs> Utanmayız. Biz mesela yani şöyleyiz. Mahallede bağır <laughs> bağırıyoruz. Şimdi bağıran insanlardayız yani.
Arkadaşlar biz bir kez ben bir kez
Ben bir kez, biz bir kez.
ben bir tane arkadaşım okulda arkadaşım salak diye bağırdım.
<laughs> Deli misin? Neyse.
Arkadaşlar size bir şey anlatacağım. Okulda yaşandı bu olay. Şimdi erkekler tuvaletinde ah
Kanka çık. Yani kanka.
erkekler tuvaletinde el yıkama yeri var ya. El yıkama yerine oraya çıkıp sıçmışlar. Yemin ederim.
Değil misin?
Ne?
Ha bu arada çok öyle çok küfürler etme de. Ha, bu arada o küfür normal bir şey sadece. Mesela kuş e, yukarıdan şey yaptığında böyle bir şey yaptığında yani kuş sıçtı deriz. Normalde öyle deriz yani. Onun sıkıntı yok. Ha. Ha.
Ama sıçtı gerçekten. Sıçmış. Müdür gösterdi.
Tamam kanka o. <laughs> Kanka ben bir şey diyeyim, benim ağzım fena yandı. Hasta, hasta değilim ama hasta olsaydım çok iyi gelirdi şu an. Bu arada arkadaşlar ben ikide bir aynı şeyi yiyorum.
Ne yiyorsun?
Balık kraker.
Hı.
Anneannem bana balık kraker diyordu, şu an çubuk kraker diyor.
Bana şimdi cips.
Kanka biliyor musun benim göbek adım normalde Ceren'di. Size hiç söylemedim.
Yalan mı?
Evet yalan attım.
Aslında
Ceren şeyini pek beğenmiyordum ama artık beğenmeye başladım.
Sen bize ne söylemiştin göbek adını?
Göbek adım yok dedim. Özür dilerim kanka. Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Hadi onu oynayalım.
<laughs> Hadi lan. Hadi kanka. Ben anlattım, sıra, sıra sende.
Şimdi benim göbek adım dedim ya ben. Benim aslında gö...
Ecrin.
Evet benim göbek adım aslında Ecrin değil.
Ne?
Ha?
Ne?
Söylemeyeyim ya.
Kanka, kanka yapma. Söyle.
Söylemeyeyim.
Utanma lan.
Utanmıyorum da.
Ne kanka?
Şimdi he?
Ne kanka?
Bilge.
Oğlum çok iyi isim. Sen biliyor musun Bilge'nin ne kadar iyi isim olduğunu? Bizim sınıfta da var. Bilge diye birisi. Bu arada Bilge, Bilge ismi şey arkadaşlar. Ee, çok bilgili olan. Çok iyi bir beyni var. Da Mira hala gelmedi. Bu kız ne yapıyor lan? <laughs> Nerede geliyor? Geldi galiba. Vallahi billahi geldi gibi hissediyor. Kanka sen baksana be. Çok güzel gözüküyor. Yok mu?
Mira! Hadi gel. Koş.
Deli ya, yok ya, yok kanka yok.
Geliyor.
Bu yalan mı?
Hayır.
Yalan değil mi oğlum? Değil mi? Yalanmış. Kanka çık. Kanka oradan çık.
Gel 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 gel.
Kanka çık. Kanka çık.
Bada.
Yalanmış. Arkadaşlar bugün pazar.
Ya cips yok.
Arkadaşlar bakın biz az önce bisiklet.
Aman. Sen teyze bu kadar neden zahmet ediyorsun ya?
Aynen babaanne. Evet. Evet arkadaşlar geldik şimdi. Bunu getirdik. Bu arada arkadaşlar e, biz bazı yerlerde yanlışlıkla küfür ediyoruz. Çok özür dileriz. Az önce de arkadaşım yanlışlıkla dedi. Bu arada gerçekten yanlışlıklaydı. Ha, düşer orada. Arkadaşlar bu masa kırık. E, ben bir kez
Üstüne oturdum.
<laughs> üstüne oturdum. Şok diye bir gitti aşağı.
Bak. Götü orada sıkıştı kaldı.
Sen niye küfür ediyorsun? <laughs> Ne sandın normal? <laughs> Hala gele gele gülüyorum. Bu arada bu, bu ay bu arada artık e, on dört dakikadan fazla yapabiliriz. on beş dakikadan fazla yapabiliriz. yirmi altı dakikaya kadar. Ya ya ya.
Arkadaşlar bir anda kapanırsa kusura bakmayın yani.
Geldi geldi. Aklıma şey geldi. Ee, neydi? Hani eskiden bir tane şey vardı ya. Dans nasıl da ara ara diye bir tane şarkıydı şöyle. Ha, aynen. O aklıma geldi.
Aa, aa, aa,
Aynen. Dur bir saniye kanka. Ojelerine bakacağım. Ojelerine bakacağım. Bu oje mi? Tatlı.
Arkadaşlar kusura bakmayın, ben yerken ağzımı açık yediğim için ağzımı kapatıyorum.
Biz de böyle de iğrenmiyoruz bu arada.
Hı?
Biz böyle de iğrenmiyoruz yani. Yani böyle ağzı açık yediğimizde falan iğrenmiyoruz kişilerden.
Hayır arkadaşlar, ayıp olmasın diye.
Mesela ben sen e, sen
Arkadaşlar bizim aramızda o kadar bağ var ki ben onun işi sudan bir daha içiyorum.
ve bir de benim babam ve bunun babası aynı sınıftaymış eskiden.
Ve annemizle annemiz arkadaşmış.
Bir de annelerimiz de arkadaşmış. Bayağı bir.
Zaten benim annem bir arkadaş değil, tamamen arkadaş.
Aynen. Bu arada benim annem senin annenle bayağı bir arkadaşmış. Arkadaşlığı bayağı varmış. Bir de biz o gelecek kişinin de üç kişi babalarımız hep mahallede futbol oynarmış. Sanki şey demişler var ya, bizim çocuklarımız da kız olduğunda üç kişi maç oynasın. Ama şimdi Mira oynamıyor. O sırada biz. Az önce hatta abilerine falan sormaya gitmiştik. Dedi maç atalım mı? Hayır. Sinir.
Ve sinir olduk.
Çok sinir kaptık.
Ve biz de
Canım arkadaşım kapıya bisikletle çarptı. <laughs> Vurdu.
bilerek çarptım.
Sen ne diyecektin? Koku. <laughs> Oha çayını mı bitirdin?
Ha?
Bile bile böyle içeceğim. Canım öyle istiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Ben sana ayıp olmasın diye şey demiyorum da arkadaşlarımıza falan ayıp olur diye.
Neyi?
Yani bir milyon kişi izliyordur şu an yani bizi. Onlara ayıp olmasın diye yapıyorum ben bunu.
Ne? Böyle bir şey mi?
Ağzımı kapatıyorum.
Normal bir şey kanka yani. Ben de öyle yapıyorum. İstediğiniz kadar linçleyin var ya. İstediğiniz kadar linçleyin, benim umurumda değil.
Bizi işleyen bir de bizim bu kanalı izlemesin.
Yani bakmasın abi. Bakmasın yeter.
Ha. İşinize, işinize gelmez. İyi olmuş ama video linçlersiniz.
Heh.
Bir de bu kanala gözünüz bile bakmasın.
Hiç gelmeyin, hiç bakmayın. Bir de şey var, neydi?
Aklıma gelmiyor.
Kanka bana sakız çiğniyor.
Küfür etmeye kalkan sakız yok maalesef. Ee, arkadaşlar bir de şey yapıyorsunuz. Küfür edenler de yani gitsin.
Yani.
Eskiden benim kanka benim bu kanalımda bir tane çocuk var, tamam mı?
Siz bize bakmayın.
Bana küfür ediyordu. Anama küfür ediyordu. Baba.
Kızım, uyku mu geldi?
Hı hı. Video yapıyoruz. Ne güzel dizdik be.
Maşallah.
Nazar değmesin.
İnşallah.
Babam arkadan komik komik hareketler yapacak gibi gözüküyor. Yapmadı.
Kanka erikler olmuştu ya.
Olmadı kanka bizim.
Bizim oldu.
He, biraz yiyelim mi?
Yiyelim.
<laughs> Ya Mira hala gelmedi. Kanka. Baksana burada nasıl gözüküyor.
Kanka ayıralım hepsini.
Ay dur bir dakika şuraya göster. Arkadaşlar Şahan.
Versene be.
Bir dakika kanka, bir dakika.
Göstereceğim.
Arkadaşlar şu an çok şanslı oldum.
Ver bir. Al yaladım.
Ama ne yapıyorum? Şimdi isteyeceksiniz burada niye aynı ağızdan yediniz falan diye. Siz hiç annenizin ağzından yemediniz mi? Bu benim anam sayılır. Kardeşim pardon.
Yani.
Bu benden bir yaş küçük sadece.
Evet. Bu on bir yaşında, ben on yaşındayım. Değil mi?
Hı hı.
Var çayları.
Var var. Onlar arkada lavlar var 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 var. Dedim ki her şey var.
Dediğim ki yapayım ben de var. Arkadaşlar benim üstümde ne var tahmin edin. Hangi renk bir şey var?
Açacağım. Arkadaşlar dakika yazın. Dakika yazın şimdi. Hangi renk olduğunu yazın. Sonra göstereceğiz. Sonra bakmak yok. Sonra bakmayın lütfen. Yemin edin lan bakmayacağınıza.
Yemi.
Yeşim es kanka resim resmi miydi? Yeş Yeşim resmi diye bir tane kadın vardı, hatırlıyor musun?
Evet.
Böyle oturuyordu.
Ha. Arkadaşlar biz bir kez
Baba Galatasaray iki bir yendiğinde onunla gittiğinde hiç ceket çıkarmadım mı?
Allah. Baba. Gidince dedi.
Ey dedi.
<laughs> Oh. Bu değil de Mira hala yok.
Arkadaşlar ben böyle olsaydım beni yine sever miydiniz? Hele hele sen sever.
Ha?
Ben böyle olsaydım beni sever miydin?
Kanka severim de çok şey duruyor kanka.
Ne?
Öyle durma korktum. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
Şey yapınca bir an bak daha şöyle. Böyle oluyordu.
Arkadaşlar siz hiç kardeşinizin ağzından bir şey yediniz mi?
Abi normal bir şey tabii ki de yemiş olur. Abiniz veya ablanız falan. Yani yemiş, ben abimden yedim.
Bu senin mi kan?
Ay kanka düştürme. Düştürme diye bir cümle yok.
<laughs>
<laughs>
Bu senin mi?
Değil kanka.
Benim de değil.
Kim yedi o zaman?
Hakikaten lan. Kim yeri bıraktı?
Evet kanka.
Kanka senin, kanka senin olsaydı ben yerdim.
Tam basket.
Benim olsaydı sen yerdin.
Oğlum biz niye bunu akıl edemiyoruz? <laughs> Sen benim değil dedim ben.
Isır be. Bu kadar abi.
Mısır yiyeceğim üstüne. Oğlum çok iyi oluyor. <laughs> Üf, Allah.
Arkadaşlar bak şimdi bak böyle bir mısır. Ben ısırdım.
Ah.
Bayağı basit.
<laughs>
Mesela bakma onun çayını içiyorum. Bu kadar basit arkadaş ya.
Bu arada en yakın arkadaşlar tabii ki de her şey içilir.
Ben bununla yedi yaşında arkadaş oldum.
Oha! Bir dakika. Hakikaten ben o zaman dokuz yaşındaydım aynen.
iki yıldır arkadaşız.
Yok sen sekiz yaşında oluyorsun. Ben dokuz yaşında oluyorum. Hayır hayır bir saniye. Sen yedi yaşında ben sekiz yaşında oluyorum.
Evet doğru.
Yine ablanızdan büyük. <laughs>
Yine ablanızdan büyük.
Alo Türkçe konuşmak istiyorum. Çok güzel hareketlerdeki. Alo Türkçe konuşmak istiyorum.
Oha! Kanka! <laughs> Kanka. Bırak dedim. Kanka çay versene. Ne yaptın? Çay ver lan çay.
Dur ben katayım.
Doğru düzgün kat. Allah'ım.
<laughs>
Sıkkım iç. <laughs> Burada ben bu videoyu yayınlayacağım ve
Hep şükür doğru düzgün açabildim. Ananı bitireceğim şimdi.
gülmekten öleceğim şimdi. Gülmekten ölüyordum az önce.
Ağzını ya ya.
Mal.
Al yap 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 bir.
Hayır kanka.
İç.
Kanka dur.
<laughs>
Hadi. O kanka. Ağzım. Ya biri hala gelmedi.
Ya gelmesin.
Az önce kanka gelsene böyle yapıyor.
Kanka bayağı demlemiş.
Kanka benim bardak.
Hangisi benim bardak? Hangisi benim bardak?
Bu benimdi galiba. Ne fark eder be? <laughs>
O sırada biz bir tane bardak veriyoruz.
Buradan istiyor. Kanka bana fazla katma, yarısına kadar kat yeter. Bekle kanka. Kat. Katar mısın? Yarısına kadar kat. Aa kanka.
<laughs> Lan iki bardak
<laughs> Arkadaşlar elime döktü salak.
Kanka bilerek yaptım.
Kanka. Elim yandı. Kanka sen beni yarattın.
<laughs>
Bir de bardak düştü. Bardak kırılmadı. Kanka yeter.
Şurada bardak.
Kanka yeter. Ya da koy. Tamam yeter kanka. Yeter. Yeter!
Al kankacığım.
Arkadaşlar az kat dedik Allah'tan.
Ket, asket, asket dedik Allah'tan dedim.
<laughs> Dur kanka dur.
İki tane şeker. O sırada ben, o sırada ben kaç tane şeker açıyorum bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar yalan bu arada.
Yalan. Ha. Yalan.
Kanka yapma bir dakika yapma.
He.
Kanka yapma yapma.
Yalan.
Kanka <laughs> tamam dur.
Yalan.
Kanka bu arada çok az dakikamız kaldı.
Yalan mı diyorsun? on beş tane attım.
Dört dakika.
Kaç dakikamız kaldı?
Dört.
İlk dişle.
Arkadaşlar.
Kanka. Kanka şu ayırmaya bak.
Mağdur. yirmi. Ben şu çayı bir karıştırayım.
Arkadaşlar kendi de yapalım.
Arkadaşlar ben şimdi bunu içiyordum. Bir daha yudum alıyordum. Ağzım yani bak ağzımın şey gitsin diye şey ben.
Kanka.
Kanka.
Lan. Yes. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Dur.
Arkadaşlar videomuz bitti bu arada kanka.
Hayır da. Ya kanka arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Gel bir. Arkadaşlar. Arkadaşlar aslında. Arkadaşlar aslında ben serinin şeyin içine tükürdüm. <laughs> Dur.
Hadi kapat kanka. Arkadaşlar videomuz bu kadar, bay bay.
Arkadaşlar daha videomuz bitiyor.
Bitti kanka.
Ee, son kaç dakikamız?
Bir dakika kanka. Hadi kapatak.
Ve bitti.
Bay bay.